Sakin olmak.
Geçen bir tane kelle paça söyledim.
Dur. Şimdi bakınız.
Bu mesela olacak.
Allah be.
Türkiye'de sanatçılarımızın ekonomiden şikayet etmeleri. Bu da değil mi? Son
Allah.
Yeliz Yeşilmen değil mi? Bir hesap ödemişti de bayağı muhalefet yani.
Demir vay.
Burada da görüyoruz. Sanatçı röportajlarında ben şunu hatırlıyorum. 90'lar, şimdi şu şey olmaz. Yani sen sanatçısın. Toplumda özenilen, hayatı taklit edilmeye çalışılan, hayatına imrenilen, değil mi? Yani bence imrenilecek bir halt yoktu ama böyle bir insansın değil mi? Şimdi bize ne soruyorlardı sabah? Biz bir yerden çıktığımız zaman beraber misiniz? Bir beraber mi gideceksiniz? Bu gece ne yapacaksınız? Biz böyle erotik film yıldızları gibi çıkardık. Herhangi bir şey sen bilmezsin, çocuksun. Ondan sonra mesela bir yerden çıkıyoruz biz. Böyle ben mesela erotik film yıldızı olarak çıkıyorum. Nereye? Nereye olacak?
Evet.
İşte lateks kıyafetlerim, kamçım, kırmızı top, ondan sonra maske filan partilemeye gidiyoruz. Biz böyle çıkardık. O zaman bizde tahmin edilen şey oydu ve bu programları seyredenler de derlerdi ki mesela evliler, çocuk yapmışlar filan, biz bekarız. Hayatı yaşamaya gidiyoruz filan, bize bir imrenme olurdu. Şimdi ben bunun nesine imreneyim? Bak. Bak.
Gelsin kelle paça.
90 TL yani. O yüzden klibin ücreti artık koymuyor. Gülme kız, 90 TL, 92 TL mi neydi Allah'ın kelle paçası?
Dur.
İçiyor.
Bak diyor ki Allah'ın kelle paçasına 92 lira ver. Şimdi böyle röportaj olmaz.
Ama başka bir şeyden dert yanıyor kız canım orada.
Neden dert yanıyor? Kelle paçaya 92 lira verdim diye dert yanılır mı? Sen kim olduğunun bilincinde değilsin.
Ama hayatım toplumla ve toplumun düşünceleriyle örtüşen şeyler söylüyor. Yani o da
Ya örtüşen şey o zaman çık, değil mi? Kapitalden örnekler ver. Felsefenin başlangıç ilkelerinden örnekler ver.
ama ekonominin
Artı değerin ne olduğunu anlat.
Ama şey de ben de kelle paça yiyorum diyor.
Kelle paça 92 lira diye çıkılır mı?
tam tabanından girip belki yukarı çıkacak. Hiç fırsat vermiyorsun ki.
Hayır, oraya çıkamayacak.
Okan,
Kelle paça 92 lira diyor.
Şimdi direkt kesip atıyor yani kızcağız.
pardon.
Kelle paça 92 lira.
Ama işte sonuçta en basitinden girince çok daha bariz oluyor ya bu. Şimdi dediğin gibi derinlikleri girerse bir noktada kopacak millet. Çok hızlı ya her şey.
Evet. Evet. Yani bu
Bence direkt doğru.
Ama
bence doğru değil. Bence doğru değil. Mesela ben senden hiç beklemem böyle bir şey. Çıkmışsın mesela cacık 35 lira.
<laughs> cacık ama bana da cacık.
Neden öyle diyor sana? Neden cacık diyor?
Niye sana cacık? Cacık.
Niye ben bana bakınca cacık gördüm?
Ya.
Devam, devam.
Hayır, ben şimdi İrem demek istiyor ki kızcağız kelle paça yediğini ve şu andaki fiyatların ne kadar yüksek olduğundan dert yanıyor.
Dur bir dakika dur. Ya ben İrem gibi bir kadının mesela yani beni degute ediyor.
Ama burası,
Yani rahatsız ediyor.
ben de sizin gibi kelle paça aslında çok
Çıkmış mesela kelle paça yedim. Yani
Kelle paça bir şey söyleyeceğim. Çok özel bir çorba. Ben geçenlerde yedim bir yerde.
ya ben kelle paçayı
kolajen.
İçinden toynak çıktı. Bir baktım kaşı toynak.
Ne çıktı?
Böyle ağzıma götürürken toynak geldi.
Paça ama.
Ama tamam da toynağın ne işi var ya?
Tamam kalmış canım.
<laughs> Yani ondan bir
Kaç para verdin?
O kadar doğal ki.
hatırlamıyorum.
Vitamini içinde.
İster misiniz karar verelim. Bundan sonra nereden çıksak mesela gelmiş böyle. Kelle paça yedim, toynak çıktı. Ben 92 liraya yedim. Ben 150 liraya yedim falan, anlatıyor muyum?
Abi bir şey söyleyeceğim. Kelle paça 92 lira, hadi bir noktada et yiyorsun. Ben geçenlerde tost ayran içtim yedim. 100 liraydı.
Hep muhalefet.
Ya.
Bak hep dikkatimi çekiyor, muhalefet yap.
Ama öyle.
Muhalefetle.
Muhalefet, hep muhalefet.
<laughs> Ama gerçekleri söylüyoruz.
Doğru.
Oradan kız
Evet.
Biz bugün 3 kişi döner yedik.
pahalılıktan yakınıyor. Kötü bir şey demiyor.
Ayıptır söylemesi 250 lira verdik canım.
Takmış kelle paça.
Bana ne? Hep muhalefetsiniz.
Şu bahsettiğimiz olaylara bak.
Hep muhalefet. Evet.
Şuna bak şuna.
Ne?
Okan'la beraber program yapacağız. Tostun, kelle paçanın ne kadar olduğunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya evet ya.
Okan 90'larda şey vardı ya böyle muhalif televizyon kanallarında seçim kampanyası içinde <laughs> patlıcan atardı, <laughs> kabak atardı falan.
Evet. Evet. Evet.
İnanılmaz.
Ay biz oraya dönmeyelim sakın, Allah muhafaza.
Ya ben ama şimdi bu muhalefeti de değerli buluyorum eğer bu muhalefetse tabii.
Bu tarihi bir program olacak. 10 sene sonra gösterecekler. Türkiye'nin hali bu durumdaydı. <laughs> İnsanlar tost ekmek.
Yani burada Richard'dan sonra tost ve kelle paçayı konuşmak
Bak.
İrem çok şeker bir şekilde kişilerin kendileri söylediklerini kameraların önünde söylemiş.
müthiş.
Ben bunda bir
Ya daha neyi
Olmaz.
kötü bir şey göremiyorum.
kazıyorsun işte? Bunda bu kadar. Bu tamam. Kelle paça bir şey yok ki burada.
Tamam işte. Kelle paça yemiş mis gibi, afiyet olsun.
Tamam, tamam, peki tamam. Stüdyoda gerginlik. <laughs> Devam ediyoruz.
İrem, İrem.
Evet, devam ediyoruz.
Biliyorsun doğal antibiyotik.
Aç hadi. Ayça aç.
Dur. Şimdi bu yaşadı.
Bu çok acıklı. Ben
Aa,
Aa, bu çok acıklı bir iş
bir şey
buyurun
hakikaten.
söylemek istiyorum lütfen.
lütfen, lütfen.
Gerçekten niye üzücü? Şimdi bir kere hepimizin bildiği gibi durumlarla alakalı olarak ekstra halkımızın, bütün kesimlerin çok zorlandığı bir dönem ve böyle bir şeyde bu koşuşturma hepimize bence bir şey anlatmalı. Burada sadece kıyafet değil konu. Yani bir şeyler, ekstra bir şeyler alabilmek için ucuzluğu bekleyip kapıyı açtıkları anda burayı
Ama dünyanın her yerinde
biliyorum ama
o tarihte aynı şey yaşanıyor da bizdeki durum
bana çok acıklı geliyor bu. Çok üzücü ve acıklı bir.
Doğru söylüyorsun, dünyanın her yerinde de acıklı
dünyanın her
Yalnız şey de yayınlandı
ayrıca.
yerinde aynı tarihte aynı şey.
biliyorsun, bu koşturma Videoları arasında Fatih Ürek'in ve rahmetli, Allah rahmet eylesin, Nur Yerlitaş'ın olduğu da yayınlandı.
Evet, Nur Yerlitaş'ın.
Onu da arada şey yapmışlar. Çünkü orada Twitter'da filan vardı.
Ciddi mi söylüyorsun?
Millet o kareyi dondurmuş, demiş ki Nur Hanım rahmetli olmadı mı? Yine şeye mi? Kasım indirimlerine mi koşuyor filan diyerekten. Ondan sonra vallahi yani onlar da var. Bu tabii ki yani büyük ümitsizlik kaynağı yani video.
Çok korkunç.
Fakat buradan da bir sosyal çıkarım yapılmalı mı bilmiyorum yani.
Tabii ki de. Nasıl yani?
Yapılmalı tabii canım yani.
Yani.
Arkadaşlar buradan sosyal çıkarım yapılmayacak. Nereden yapılacak başka?
Evet.
Yani burası da atıyorum aynısını bir ne bileyim bir markete, süpermarkete de yapsanız yine aynısı olacak.
Evet.
Bence çok acıklı. Aynı Amerika'daki gibi aynı buraya da sirayet ediyor şu anda.
Evet.
Evvelden böyle bir şey yoktu. Sen çocukken var mıydı böyle bir şey?
Yok.
Bir dakika.
Abicim yok.
Yoktu.
Yoktu.
Yoktu. Onun için bu mesela bana
Abi biz çocukken olsaydı da o günün gençleri, şimdinin yaşları böyle bir şey yapmazdı.
insanları anlayışı öyle değildi. Değildi. Ben genel olarak sonuçta bu bir yani bu çok acıklı bir sahne.
Evet.
Ben gördüğümde de tamam o açılırken aşağıdan fırlayan arkadaşlar var. Biraz esprili duruyor ama normalde çok acıklı bir durum bu. Üzücü.
Bu tabii ama şey ya sonuçta tüketim toplumuna gel gel yani bu.
Evet. Ağır ağır tüketim. Tüketim çok şey.
Yani her şeyi tüketin, daha çok tüketin. Hepimiz de parçasıyız ayrıca.
Evet.
Hani hiçbirimizi de
Tabii ki.
Bu şey dijital şeyler var ya, platformlar, şunlar bunlar neyse isimli, hani her yerde onların afişleri, her şeyi onlar satıyorlar falan.
ayırmadan söylüyorum bunu. Evet, evet, evet.
Orada çalışanlar var. Ben son zamanlarda biraz sağlıklı besleneyim diye onların gittikleri yere gidiyorum. Gittikleri yerlere. Onlar genelde işte salata yiyorlar.
Hı?
Böyle
Çok ipucu verdin ama şu
Sen nasıl
ince ince
anda.
sağlıklı beslen?
tipler oluyor. Her yerde onların gittikleri yerlere gitmeye başladım. Korkunç, sürekli ellerinde telefon. 1500 tane sütyen gönderin, 5500 tane don gönderin, bilmem kaç tane bilmem.
Öyle.
Ve ne satıyorlar ki herhalde orada çalışanlar şey. Ama onlar da çok itaatkar. Yani itaatkar yanlış anlaşılmasın. Herkes bu sisteme müthiş itaat içerisinde. Ya buna.
Başka...
Ama ekonomi buradan dönüyor çünkü.
Buradan dönüyor ama yani dönüyor da neyime?
Nereye gider bilmiyorum, o ayrı bir konu da yani.
Yani anladın mı hani, ama herkes sistemden çok memnun. Yani böyle bir hani bizim mesela yaptığımız gibi hani işte sizin benim Aslı Gökhan'ın falan söylediği gibi buradan bir sosyal çıkarım falan. Hiç böyle bir sosyal çıkarım derdi yok onların.
Ama durum bu Okan.
Ya durum bu.
Yani final bu.
Yani ne sosyal çıkarımı, ne olacak? Sosyal çıkarım alıyor maaşı. Bir de birbirlerine karşı da çok şeyler yani.
Ama oraya kızmamak gerekiyor.
Hayır, ben kızmıyorum. Ben bütün bu sistemin çalışanları da mesela şimdi bunlar Aa diye gelip satın almaya gelenler. Bu sistemi çalıştıranlar var ya, hani sen de diyorsun ki ulen böyle bir sistem kurmuşlar. Kim bilir bu sistemi çalıştıranlar ne kadar akıllı. İşte bunların en akıllıları Jeff Bezos filan falan.
Çok akıllı.
Onlar da geri zekalı.
Çok akıllı. Ama çok
Onlar da başka sistemin adamı. Yani burada bir şey aramayalım. Biz felsefe yaparken ıgıgık diye öleceğiz yani.
aramanın felsefe de değil abi. Normalde bir şey söyleyeceğim. Ne felsefesi yahu? Burada bir final var. Uzun bir yolculuğun karşımıza çıkan finalidir bu.
Evet doğru.
Yani onunla alakalı bir ta geçmişten bugüne bakarsanız bir oluşturulmuş olan
Haklısın.
Hayır, sonuçta bu Black Friday'in nereden geldiğini biliyor musunuz?
Nereden geliyor?
Eskiden köleleri satarlarmış. Black oradan geliyor.
Ya.
Köleleri Kasım ayının sonunda ucuz fiyata tabii.
Şimdi de kölelere don satıyorlar işte, evet.
Şu anda Black Friday oradan geliyor ve şu anda da bunu bir pazarlama aracı olarak kullanıyorlar.
Dediği çok doğru. Şimdi de kölelere...
Kölelere. Bu, bir de bak hep gördüğüm şey şu.
yanlış bir şey yok aslında.
Şimdi mesela bu
Sonuç bu. Böyle böyle çıkıyor ortaya. Üzücü.
mesela burada bak hep gördüğümüz şey mesela bundan bir sürü var filan. Şimdi biz daha mesela hayatta mesela sen de çok yaşlandın.
Fast fashion.
<laughs> Yani sen de biliyorsun. Mesela bize şöyledir.
Doğru söylüyor.
Ya bize bir şey satacaksan mesela ben şunu alırım ya da sen ya da burada masadakiler. Mesela bundan kaç tane var? Mesela bunda, o şeyden 10.000 tane varsa ben onu niye alayım ki?
Ya.
Ya da niye para ödeyeyim ki falan. Eskiden ama customize etmek, bana göresi, dikinilmişi, yapılmışı, sana göre customize ettik falan filan. Hatta ben şeyden çok rahatsız olurdum. Böyle bir lüks bir yere gidince filan. Mesela adam da benim hoşuma gitsin diye mesela mağazaya gidiyoruz. Ay Okan Bey hoş geldiniz diyor bana. Şimdi diyor Serdar Ortaç buradaydı diyor. Ben hemen çıkıyorum. <laughs> O bana şey diye şey yapıyor yani sen de burada alışveriş edebilirsin. Serdar Ortaç'ın fiziğini düşündüğün zaman benim bu inanılmaz fizikle o dükkandan alışveriş etmem mümkün mü?
Olmaz.
Çocuk mağazası herhalde diyorum, çıkıyorum. Evet. Şimdi, <laughs> devam.
Okan ya.
Adamı da alıp götür.